Hisar, Osmaniye Yerbaşı Belediye Başkanlarımız aramızda. Hepiniz hoş geldiniz.
2020 KPSS mağduru öğretmenlerin kurduğu dernek temsilcileri aramızda, Adana Seyhan Kent Konseyi Gençlik Meclisi üyeleri aramızda, atanamayan ziraat mühendisleri aramızda, Atlas Yardım Derneği yöneticileri, Eğitimi Şanlıurfa İl Başkanı ve Adıyaman Yönetim Kurulu üyeleri aramızda, ekonomik krizler nedeniyle çekleri karşılıksız çıkan çek mağdurları aramızda, Kırşehir İl Genel Meclisi üyelerimiz aramızda, Mahkum Yakınları Federasyonu aramızda, Niğde Halk List Başkanımız, Roman Gençlik Dernekleri temsilcileri, Tekirdağ Süleymanpaşa Şah Hayati Cemevi Başkanı, Ücretli Öğretmenler Platformu aramızda, %2 barajına takılan bağımsız sendika temsilcileri aramızda, zorunlu hizmet özrü affı bekleyen öğretmenler aramızda, ayrıca İstanbul Avcılar Örgütümüz, Denizli Merkez Efendi Belediye Başkanımız, Avcılar Belediye Başkanımız ve ilçe başkanımız aramızda. Hepiniz hoş geldiniz. Değerli konuklar, değerli milletvekillerimiz, 14 Mayıs günü yapılacağı belirtilen genel seçimler için Türkiye'yi tek adam rejiminden kurtaracak olan ilk toplantının yapılmasından bu yana siyasi partilerin, siyasi rakiplerimizin anlaşamazlar, dağılırlar iddia ve umutlarına karşın 6 siyasi partiyi ortak bir hedefte bir araya getirerek 2300 maddeyi aşan ortak politikalar metnini tüm kamuoyuna ilan eden, Türkiye'yi yeniden demokrasiyle taçlandırmak için ekonomiden adalete, sanayiden çevreye, sağlıktan eğitime bir hükümet programını seçimlerden 100 gün önce kaleme alan, kamuda israfa son verecek, kamuda liyakati tesis edecek, torpile son verecek, herkesin ilaca, sağlık hakkına, eğitim hakkına erişmesini mümkün kılacak, Merkez Bankası'na hak ettiği bağımsızlığını verecek, enflasyonu düşürecek, işsizliği azaltacak, bu salondaki herkesin taleplerini duyacak, Türkiye'mizi yeniden bir huzur, refah toplumuna dönüştürecek olan Millet İttifakı'nın fikir babası, hepimizin değerli yol arkadaşı, adalet yürüyüşçüsü Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nu kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Genel Başkanım.
Teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Hiç endişe etmeyin. Herkesin hakkını teslim edeceğim. Hiç endişe etmeyin. Herkesin hakkını teslim edeceğim. Değerli arkadaşlarım, bizleri televizyonları başında, sosyal medya hesaplarında, efendim radyoları başında dinleyen bütün vatandaşlarıma Cumhuriyet Halk Partisi grubundan kocaman bir sevgi ve saygı gönderiyorum. Bütün Türkiye'ye gönderiyorum. Ve artık Türkiye şunu bilmeli. Ve artık Türkiye şunu bilmeli. Ayrışmayacağız. İnadına kucaklaşacağız. Kavga etmeyeceğiz. İnadına barışacağız. Bu güzel ülkemize huzuru ne olursa olsun, ne pahasına olursa olsun mutlaka ama mutlaka getireceğiz. Herkes emin olsun. Arkadaşlar da ifade ettiler.
Evet, biliyorum. Çek mağdurları var aramızda biliyorum. Efendim af talebinde bulunanlar var biliyorum. Ücretli öğretmenler var biliyorum. Atama bekleyen öğretmenler var. Türkiye'nin her tarafından sorunlar geliyor. Bütün mesele her soruna akılcı çözümler üretmektir. Her soruna.
Her soruna akılcı çözümler ürettiğinizde kendi içinde barışık bir toplumu inşa etmiş olursunuz. Hedefimiz de bu. Kendi içinde barışık, sorunları olmayan, var olan sorunları akılcı politikalarla çözen bir siyaset anlayışı. Bu siyaset anlayışını Türkiye'ye getireceğiz. Nasıl? Altı lider bir aradayız. Altı lider birlikteyiz ve birlikte mücadele ediyoruz. Ve birlikte demokrasiyi savunuyoruz. Dolayısıyla var olan sorunlara akılcı politikalarla
çözüm üreteceğiz. Emin olun.
Efendim, belgesel çeken bir arkadaşımız vardı, Sibel Tekin diye. Bu da gözaltına alınmıştı, tutuklanmıştı, hapse atılmıştı. Neden belgesel çektin diye. Neyse, adli kontrol şartıyla tahliye edilmiş. Güzel bir haber. Sevgili Sibel'e şunu söyleyelim. Kapalı cezaevinden açık cezaevine hoş geldin. Ama Türkiye'yi bir cezaevi olmaktan kesinlikle kurtaracağız. Emin olun. Dediğim gibi her taraftan yağmur gibi ne olursunuz acaba bizim sorunumuzu da dillendirir misiniz diye onlara söz veriyorum. Evet, her fırsatta sizin sorununuzu bir şekliyle dillendireceğim diye.
Devlet Opera ve Balesi'nden de geldi. Figüran sözleşmesi yaptılar bizimle diyor. Ama biz orkestra sanatçısıyız, bale sanatçısıyız, koro sanatçısıyız, solo sanatçıyız. Çocuk korosu şefi olarak görev yapıyoruz. Dolayısıyla biz figüran değiliz. Gerçek anlamda sanatçıyız. Bize kadrolarımızı verin diyorlar. Az kaldı, hiç meraklanma. 3,5 ay sonra sevgili arkadaşlarım, sanatçılarım kadrolarınızı alacaksınız.
Hiç endişe etmeyin. Yeterliğe tabi Gelir Uzmanları Derneği. Gelir Uzmanları Derneği, Maliye Bakanlığı, benim eski bakanlığım, benim göz ağrım bir anlamda, beni yetiştiren, ahlakı, erdemi öğreten bana bir kurum Maliye Bakanlığı. O yılların Maliye Bakanlığı sadece Türkiye'de değil, dünyanın pek çok ülkesinde de saygınlığıyla bilinen bir bakanlıktı. Orada da haksızlıklar ve hukuksuzlukların olduğu ifade edildi. Yeterliğe tabi Gelir Uzmanları Derneği büyük bir haksızlıkla karşı karşıyayız dedim. Dediler, geldiler bana. Çok sayıdayız, binlerce kişiyiz. Bu haksızlığı ne olursunuz dile getirin diye onlara söz verdim.
Benim meslektaşlarım bunlar. Maliye Bakanlığı'nın tüm çalışanları aslında benim meslektaşlarım. Onlara Cumhuriyet
Halk Partisi grubundan selam gönderiyorum. Onların çalışmalarını istiyorum. Adaletle çalışmalarını istiyorum. Evet, bir haksızlık var, bunun farkındayım. Ama az önce ifade ettiğim gibi biraz sabır edeceksiniz. 3,5 ay sonra bütün sorunlarınız çözülecek. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Akaryakıt bayileri.
Arabamıza akaryakıt alırken bunlar herhalde çok kazanıyor diye içimizden geçirmiş olabiliriz. Aslında bunların büyük bir kısmı zarar etmeye başladı. 7 ayda kapanan bayi sayısı 412 ve zarar ediyorlar. Eğer küçük bir alışveriş merkezi olmasa, yani orada bir şeyler satmasalar tümüyle zarar edecekler. Bunun farkındayım. 100 binin üstünde kişi çalışıyor burada. 100-150 bin üzerinde insan çalışıyor. Nasıl olur da bunun farkına varmıyorlar? Nasıl olur da alın teri bu kadar hoyratça göz ardı edilebiliyor? Akaryakıt bayilerine sesleniyorum. Derdinizi biliyorum. Zaten milletvekili arkadaşlarımız her akaryakıt aldıklarında dertlerinizi anlatıyorsunuz onlara. Toplumun her kesiminde sorun var. Her kesiminde var. Ve bu sorunu çözmeye kararlıyız. Alın teri döken herkesin kazandığı güzel bir ülkeyi inşa edeceğiz. Avantadan para kazananlar değil, alın teri dökenlerin kazandığı bir Türkiye'yi inşa edeceğiz. Beşli çetelerin değil, kazananların, alın teri dökenlerin kazandığı bir Türkiye'yi inşa edeceğiz. Değerli arkadaşlarım, tek adam rejimi inşa edildiğinde Türkiye'nin bütün sorunlarını en kısa sürede çözeceğiz dediler. Ve söz verdiler. Meydan meydan gezdiler. Valileri gezdi, kaymakamları gezdi. Herkes gezmeye başladı. Erdoğan geldi oturdu. Tek adam rejiminin bugün faturası hepimizin önünde duruyor. En küçüğümüzden en büyüğümüze kadar. İşçisinden çiftçisine kadar. Memurundan emeklisine kadar. Sanayicisinden tüccarına kadar. Esnafından serbest çalışanına kadar. Ve milyonlarca işsizin farkında olduğu bir gerçek var. Bu rejim bizi mahvetti. Ve bu rejim artık Türkiye Cumhuriyeti Devleti için bir beka sorunudur. Bir daha ifade edeyim. Bu rejim, yani tek adam sistemi artık Türkiye Cumhuriyeti Devleti için bir beka sorunudur. Ve Türkiye buradan çıkmak zorundadır. Ne diyorlardı? Türk lirası değer kaybettiğinde dış ticaret açığımız azalacak ve fazla vereceğiz, cari fazla vereceğiz diyorlardı. 4 yıl içerisinde cari açık tam 4 kat arttı, 4 kat. Yani söylediklerinin tam tersi oldu. Ve böylece tek adam rejiminin bütün teorileri çökmüş durumda. O nedenle biz ayağa kaldıracağız.
Güzel bir kar yağdı bugün Ankara'ya. Hepimiz çok mutluyuz. Karı özlemiştik zaten. Dolayısıyla çiftçimiz de bekliyordu. Toprağın beslenmesi lazım. Biraz daha karın yağmasını istiyoruz aslında. Hem tarlaların hem bereketin artması açısından, tarlaların suyla buluşması açısından son derece değerli. Yüksek dağlara da kar yağarsa, tepelere de kar yağarsa yeraltı suları da zenginleşmiş olacak. En büyük arzumuz bu zaten. Ama bir gerçeğe dikkatinizi çekmek isterim. Rusya-Ukrayna savaşından sonra doğalgaz fiyatları %80 düştü. %80 dünyada ucuzladı. Erdoğan hiç ses çıkarmıyordu. Ama sanıyordu ki Bay Kemal'in dünyadaki gelişmelerden haberi yok. Haberim var ve hemen söyledim. Kardeşim, doğalgaz fiyatları dünyada %80 düştü. Sen neden doğalgaz fiyatlarını düşürmüyorsun diye. Hemen harekete geçtiler. Sadece sanayiciler ve doğalgaz santralleri için doğalgaz fiyatını düşürdüler. Az düşürdüler ama. %13 ile 18 arasında düşürdüler. Dünyada %80 düşmüştü. Ama konutlarda yok. İş yerlerinde yok. Oralarda düşürmediler. Bir şey daha. Kışın en ağır geçtiği, yani kara kış diye tanımladığımız mevsimin en derinden hissedildiği Erzurum ve Kars gibi kentlerimiz var. Buralarda kış yaklaşık 6 ay sürer. Kardeşim, doğalgaz fiyatını neden düşürmüyorsun? Dünyada %80 düştü. Sen de %80 ucuz alıyorsun. O zaman neden milletin sırtına bunu yıkıyorsun? Bunu neden bu hale getiriyorsun? Ve devleti neden adalette yönetmiyorsun diye soruyorum. Ve buradan bütün konut sahiplerine, iş yeri sahiplerine sesleniyorum. Vergi veriyorsunuz, emlak vergisi dahil, KDV dahil bütün vergileri veriyorsunuz. Ama bir de dünyada %80 fiyatı düşen doğalgazı pahalı olarak size ödetiyorlar. Bu sizin fark etmediğiniz ama bizim fark ettiğimiz adaletsiz bir vergi. Bunun da çözümünü istiyoruz. Umuyoruz kısa süre içerisinde.